Charles.
Söyle Isabel.
Papa'nın cenaze töreni ne zaman olacak?
Neden sordun?
Kendimi affedemiyorum. En azından törende son vazifemi yapmak içimi rahatlatacaktır.
Merak etme. Yeni papa geldiğinde ona yaraşır bir tören tertip edeceğiz.
Tanrı bizi bağışlasın.
Onun ordularının başına geçip zaferler kazandığımızda bizi bağışlayacaktır. Gel Batista.
İmparatorun bir mektup geldi.
Kimden?
Yeni papamızdan. Yoksa davetinizi red mi etti?
Önce François ile görüşecekmiş.
Ama sizin itimat ettiğiniz kişi değil miydi kendileri?
François bizden önce davranmış.
Ne yapacaksın?
Ona bütün ordularımın başına geçmesini söyleyeceğim.